Yok hocam bana küsmüştü. Yok hocam bana küsmüştü. Çadırı yıkmışım.
Kimse yıkmışım.
Hadi girelim çadıra.
Meyra.
Yapma. Hocam bana küsmüştü. Yıkmışım çadırı. Yeter oldu. Ah, ah, ah. Video çek anne. Oh, oh, oh. Çocuğumu verin lütfen. Lütfen. Tamam. Ya çocuklarım sığmaz ama.
Sadece benim evim gibi diziliyorum ben de.
Hey, burada mısın?
Evcilik mi oynuyorsunuz kızlar?
Ha?
Hı?
Evet.
Evet. Meyra arkadaşın İpek mi geldi?
Evet.
Evcilik mi oynuyorsunuz?
Evet.
Nasıl bir evcilik bu?
Normal evcilik.
Hmm, çadır kampı mı yapıyorsunuz evcilikte?
Evet.
Aa, çok eğlenceli.
Elimi tut, hadi gezmeye gidelim. Merhaba arkadaşlar.
Latte kahvesi gibi.
Merhaba arkadaşlar. Sizlerle evcilik oyunu oynayalım.
Hadi oynayın.
Tamam.
Tamam.
Hadi gel. Hadi gel.
Aa, Meyra bebeğini al.
Bebeğim sığmaz ki, bir sürü bebeğim var.
Ne yapalım, o kadar bebek almasaydım. Bemiş Meyra yemek alma sen bence.
Evet. Şimdi çadırınızın içerisinde ne kadar yiyecek aldınız? Size yetiyor mu yiyecekleriniz?
Evet.
Kaç gün kalacaksınız bu çadırın içerisinde?
Dört gün.
Oo, bayağı da fazlaymış. Çok yiyecek almanız gerekiyor. Aldınız mı?
Kendimize bunu aldık. Çocuklar için de meyve sebze aldık.
Ben çocuğuma, ben çocuğuma süt aldım.
Hmm, bakayım meyve sebzelerinize yeterli mi? Oo, çok iyi düşünmüşsün Meyra.
Ben de.
Bunlar mı yiyecekleriniz? Şeker bile almışlar. Hmm, piknik çanta.
Ben bebeğimi bu, bunda davranırız diye. Ondan sonra oyuncak.
Oyuncak bile almış.
Oyuncak.
Evet.
Barbie aldım. Barbie'nin bebeğini aldım.
Hmm.
Bende de kızıma oyuncak var.
Ondan sonra bunu
Göstereyim size.
Göster bakalım.
Nerede ki?
bıçağım da var.
Bıçağın da var.
Çek. Bıçak da var.
Kaşık bile almış İpek. Oo, bardak almış. Oo, üzüm almış.
Oyuncak aldım.
Hamburger malzemesi bile almış. Oo, çok eğlenceli bir kamp olacak o zaman bu.
Evet.
Meyra. Meyra sen neler aldın? Bir de sen gösterir misin?
Bir sürü kaşık.
Ben Beş tane bebek aldım.
Göster bakalım, şu kutu da sana mı ait yoksa Meyra?
Evet.
Hadi bir de sen göster neler aldın.
Bebeğimin oyuncağı.
Aa, Chelsea'yi bile almış Meyra yanına. Başka ne?
Emziği de var.
Bakayım. Tutayım şöyle. Aa, evet, bu da onun emziği. Başka mısır da mı aldın?
Evet.
Hmm, hepsini.
Biberon aldım.
Çok iyi düşünmüşsün.
Çünkü su içecek diye.
Evet. Peki uy- uyumak için yastık aldınız mı çadırınıza?
Ben aldım.
Oo, çok iyi. Gülen yüzlü hem de. Meyra, yoksa şu şu kalbi de sen mi aldın, kalp yastığı da? Evet, onu da Meyra almış arkadaşlar. Buraya hazırlamış ama bayağı da odayı dağıtmışlar. Umarım bu odayı geri toplayabilirsiniz.
Evet.
İnşallah. Hadi bakalım. Su almayı unutmayın. Çok önemli.
Ben aldım su. Ben de aldım.
Hmm.
Kocam bana küsmüş de oyuncak yırtmışım. <laughs>
<laughs> Espri mi yaptın Meyra? <laughs>
Keltoş, keltoş. Kızım, sen çok haksızsın. Bak buralarında saç bile kalmamış. Hadi gel evin içine girelim seninle. Eşyalı, Meyra eşyalarını topladın mı? Ya o kadar büyük nasılsın? Sar sar. Neyse sen de o bebekleri almayı ver. Tamam, almıyorum. Ay telefonumu. Ben benim telefonum çantamda. Cüzdanım bile var onda. Ben de telefon var arkadaşlar.
Hmm, çok iyi Meyra, iyi düşünmüşsün ama sanki buradan bakınca çikolatalı ekmek gibi gözüküyor.
Başka yok ki.
<laughs> Tamam, peki o telefonun olsun.
Hadi Meyra girelim. Tamam kızım. Yürü. Bir pek çadır bozuldu. İnşallah üstümüze devrilmez. İnşallah. <laughs> İnşallah sandık galiba. Sen eşyalarını almadın mı kutunu? Bence almalısın. Almayacağım. Herkes kendi eşyasını kullansın. Neyse, ikimiz kullanırız da. Kendimize yiyeceği unuttuk ya. Sığamadık ya. <laughs> İnşallah üstümüze devrilmez. Bu kadar bir çadır olur mu?
Anne. Anne.
Oy. Ne oluyor ya? <laughs> Ay.
Siz yoksa çadır kurarken fener almayı unuttunuz mu yanınıza?
Ay evet.
Ha? Bu nasıl bir kamp?
Ya anne ışığı yak.
Fener almayı neden unuttunuz? Çadırda en önemli şey, böyle karanlıkta kalsanız ne olacak? Gözünüzün önünü nasıl göreceksiniz? Aa, eyvah eyvah, çadırınız da yıkılıyor.
Eyvah.
Durun durun. Yardım edeyim, durun.
Deprem oldu.
Bunlar çok beceriksiz bir izci kampı kurmuşlar ya.
Bence biraz daha dışarıya koyalım.
Arkadaşlar bunlar beceriksiz izciler. Bir müsaade et Meyra.
Şekerimizi de almayı unutmuş. Evet.
Evet.
Her şeyi unutmuşuz ya.
Her şeyi unutmuşlar. İyi ki kendinizi unutmamışsınız kızlar. <laughs> Bir dahaki kampta daha iyi hazırlanman, hazırlanmanız gerekiyor, tamam mı?
Tamam.
Bir dahaki kampta görüşmek üzere. Hoşça kalın.